Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün buraya niye toplandık? Niye toplandık?
Dubai çikolatası yapmak için.
Evet, Dubai çikolatası yapmak için. Değil mi?
Evet.
Sen sever misin Dubai çikolatasını?
Evet.
O zaman herkes burada Dubai çikolatası seviyorsa bize de Dubai çikolatası yapmak yakışır. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, bu yaptığımız çikolata hem ekonomik bir çikolata olacak. Bütün malzemelerin fiyatlarıyla beraber vereceğiz. Baştan sona nasıl yapılıyor, nasıl hazırlanıyor, bütün her şeyi bu videoda anlatacağız. Bu videonun özelliği de karavanda Dubai çikolata yapmamız olacak.
Tüm sırları verme.
<laughs> Veriyoruz artık. Haydi başlayalım. Evet, ocağımızı da burada hazırladık. Çikolatamızı burada eriteceğiz çünkü. Filiz Hanım, malzemeleri almaya başlayabilir miyiz? Evet, malzemelerimizi alıyoruz. Evet, şimdi malzemelerimiz neler varmış hepsini sayalım. Tabii ki başlıca malzememiz çikolata. Biz üst kısmı için beyaz çikolata tercih ettik. O renklilerden istemedik. Beyazın daha iyi olacağını düşündük. Tabii ki olmazsa olmazımız Antep fıstık ezmemiz. Bir kavanoz aldık. Antep fıstığıyla beraber karıştıracak olduğumuz kadayıfımız. Bu kadayıf çıtır kadayıf. Ve tabii ki tahinimiz. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz bu kadardı. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle suyumuzu ocağa koyuyoruz. Biz bunu içerideki ocakta biraz kaynattık.
Evet, önce beyaz çikolatamızı eriterekten başlayabiliriz. Kabımızı koyalım. Buradan da rüzgarımız çok. Evet arkadaşlar, beyaz çikolatamız eridi. Şimdi beyaz çikolatamızı silikon kabın içine çikolatamızı süslemek için yukarı aşağı şekilde gezdireceğiz. Evet arkadaşlar, silikon kabımıza bu şekilde yukarı aşağı yukarı aşağı yaparak da beyaz çikolatamızı gezdiriyoruz. Aslında farklı renkler de yapılabilir. Ben gıda boyasını pek sevmiyorum. Genelde gıda boyası yapıyorlar. Kendim de yemem, çocuklarıma da yedirmem. O yüzden doğal olsun, beyaz çikolata yapalım dedik. İnşallah güzel bir görüntü verecek. Evet, burada sabırsız kızlarımız var. Bu kızlara çikolatamız olmadan önden bir ikram yapacağız. Şöyle güzel bir açalım. Kardeş payı da yapacağım bunlara. O kadar sabırsızlar ki en azından normal çikolata yiyin. Al bakalım. Al, bu da sana. Bu da sana. Haydi afiyet olsun. Evet. Siyah çikolatamız da eridi. Şimdi bunu güzel gene silikon kabımıza boşaltıyoruz. Evet arkadaşlar, beyaz çikolatamız da silikon kabımızda donmuş. Şimdi güzel güzel siyah çikolatamızı silikon kabımıza boşaltıyoruz. Bu işlem biraz uzun sürecek. Çünkü kenarlarına falan böyle her yerine yedirmemiz lazım tek tek. Evet arkadaşlar, çikolatamızı silikon kabının her yerine yedirdik. Şimdi donması için buzdolabına koyuyoruz. Evet, şimdi iç malzemelerini karıştıralım. 3 kaşık kadayıf koyuyoruz. Bence bu yeterli. Şimdi üzerine göz kararı tahin koyuyoruz. Bu damak zevkinize göre değişebilir. Ben aslında çok seviyorum. Biraz daha bol olsun isterdim ama çocuklar çok fazla beğenmiyor. O yüzden bu kıvam bence şu anda iyi.
Evet, şimdi can alıcı noktaya geliyoruz. Fıstık ezmesi hakikaten bunda çok önemli. Aslında ben tane fıstık da koymak isterdim ama bu biraz daha ekonomik olacağından dolayı sadece fıstık ezmesi içine ekledik. Şimdi güzel gene karıştıralım. Tabii burada eşimden yardım alacağım. Evet arkadaşlar, ben karıştırmayı becerememiştim. Eşim çok güzel karıştırdı. Şimdi donmuş olan çikolatamızın içine bunu koymaya başlayalım. Önce hepsine bir eşit bir şekilde dağıtalım. Ondan sonra yedirmeyi yaparız. Evet arkadaşlar, bu çikolataları yaparken maliyeti nasıl düşürebiliriz? Onu hesapladık. Zaten bittikten sonra da kaç paraya mal ettiğimizi hepsini söyleyeceğiz. Neyi ne kadara aldık, kaç para harcadık. 8 tane Dubai çikolatası yapıyoruz. Az olanlara da bölüştük. Tamam. Bence gayet de bol da oldu, değil mi? Evet arkadaşlar, şu anda en alt kaplamayı yapıyoruz. Önce yine çikolatalarımızı boşaltalım. Sonra yine düzleyeceğiz. Bu da çocuklar gibi ben de sabırsızım artık. Gerçekten tadı güzel oluyor. Biz daha önceden yaptık. Evet arkadaşlar, son işlem bu şekilde bir kaşık yardımıyla düzleştiriyoruz. Daha sonra buzdolabına götürüyoruz. Evet arkadaşlar, Dubai çikolatalarımız oldu. Gördüğünüz gibi sabırsız bir kitle bizi bekliyor. Şimdi çikolatalarımızı açmaya başlayalım artık. Şöyle hemen şuralara, hatta şunu şöyle alalım. Böyle tek tek açalım.
Yani.
Beyaz çikolata düşüncesi güzel olmuş mu?
Mükemmel olmuş.
Değil mi? Bence de iyi olmuş.
Kızlar gelin gelin koşun. Oo.
Hepsini bir çıkartalım. Sonra dağıtacağız, tamam mı? Acele etmeyin bak. Vallahi ben bile sabırsızlandım şu anda.
İlk önce bana ver.
Heyecan.
Evet. Şunu şöyle alalım. Evet. Şunu da şöyle.
Hadi oturun yerlerinize. Oturun, oturun, oturun. Hadi otur yerine. Oturun, oturun.
Şöyle şekilli de yapalım çikolatamızı. Heyecanlı mısınız?
Evet.
Haydi bakalım bölüyoruz. Allah. Nereden çekelim hayatım? Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Lezzetten konuşamaz haldeyiz şu anda. <laughs> Kız ağzını
Baya güzel olmuş, ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Çok güzel. Çok güzel olmuş.
Hmm.
Açıklamalarda malzemelerini, nasıl yapılacağını ve fiyatlarına kadar her şeyi yazacağım. İnşallah aydınlatıcı bir video olmuştur. Ucuz yollu Dubai çikolatamızın sonuna geldik. Herkese teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.